Öncelikle bölgemizde ama dünyada böyle bir çatışma ya da bir savaş halinin olmasını biz istemiyoruz. Cumhurbaşkanımız da bu noktada gerçekten gerek yakınımızda olsun gerek uzağımızda olsun bu tür çatışmalarda, bu tür olaylarda olayın sulh yoluyla halledilebilmesi noktasında ciddi bir irade kullanıyor ve karşılık da buluyor çok şükür. Tabii biz normal akışında özellikle ulaştırma koridorlarını, ulaştırma yapılarını normal akışa göre yaparız. Ama bir tarafta da mutlaka kafamızda bir olağanüstü durum ya da istenmeyen bir durum olursa ne olur? Bu mutlaka var. Hani olabilecek olan doğal afetinden, depreminden veya savaş haline kadar bunları mutlaka planlarız. Zaten bunların hani bizim ileriye yönelik belki ilerleyen dakikalarda konuşabiliriz. İşte bir kalkınma yolu. Yani niye kalkınma yolu? Ne anlama gelecek? Hürmüz Boğazı'nın kapatılacak olması bunu çok net bir şekilde de açıklayabilir. Dediğim gibi burada ulaştırma koridorlarını biz rutinde de ve olağanüstü ya da normal dışı durumlarda da ulaştırma koridorlarını açık tutabilmemiz lazım. Niye açık tutabilmemiz lazım? En gelişmiş ülkeden en gelişmemişine kadar artık hiçbir ülke kendisine yetmiyor. Mutlaka etrafıyla ve dünyayla bağlantılı olmak ve oralarla ticaret, mal alışverişi bulunması gerekir. Onun için de biz bu koridorlar noktasında yakından takip ettik. Hürmüz Boğazı'nın kapanma riski zaten petrol ve L N G'de ciddi bir dalgalanmaya sebebiyet verdi, durulmuş oldu. An itibariyle biz bütün dünyadaki gemilerimizi zaten takip ediyoruz ve onlarla iletişim halindeyiz. Türk gemileriyle ilgili şu ana kadar da bir risk olmadığını, risk yaşamadığımızı da söylemek isterim. Evet. Bizim İran'da yedi tane, Irak'ta da dört tane uçağımız kaldı. Biz bu süreci yakından takip ettik. Gerek dışişlerimiz, gerek Milli İstihbarat Teşkilatımız, Milli Savunma Bakanlığımız takip ettik ve bunların sağ salim dönmesiyle ilgili bir süreç yürüttük. Ancak o ilk günlerde olayın çok sıcaklığında onların hani havada olmalarının yerde olmalarından daha çok riskli olabileceğini öngördük ve yerde kalmaları noktasında bir karar ortaya koyduk. Bunun üzerine oradaki ekipleri de kabin, pilot vesaire onları da karayoluyla Türkiye'ye getirdik. Şimdi Irak tarafı nispeten rahatladı. Muhtemelen bugün oradaki dört uçağımızı geri getireceğiz. Bir tane uçağımız an itibariyle Türkiye'ye geldi. Gün tamamlanmadan geri kalan üç uçağı da inşallah getireceğiz. Diğer İran'da kalan uçaklarla ilgili de konuyu takip ediyoruz. Onları da inşallah kısa zamanda ülkemize getirmiş olacağız. Tabii hava koridorları bir taraftan iptal edilen seferler oldu Arap Yarımadası ve civar ülkelere. Onlar yeniden düzenlenmeye başladı. Ama hava koridorları noktasında halen İran ve İsrail arasındaki o koridor halen riskli. Dolayısıyla biraz daha batıdan, biraz daha güneyden olan koridorlar halihazırda kullanılıyor.